Osmanlı Devleti bin altı yüz altmış beş yılında Avusturya'ya bir elçi göndermek ister. Amacı ise Vasvar Antlaşması'nın bir namesini göndermektir aslında. Ve bu görev için Kara Mehmet Ağa'yı tercih ederler ve Kara Mehmet Ağa'ya Rumeli Beylerbeyi payesi verilerek Viyana'ya gönderilmek istenir. Serhat boylarını çok iyi bilen Evliya Çelebi'yi de onun yanına verirler. Çünkü Evliya Çelebi zamanında bu bölgelerde gezmiş, dolaşmış, hatta Osmanlı Devleti'nin Uyvar Seferi'ne de katılmıştı bir sene, iki sene evvel. Tabii e, Kara Mehmet Ağa İstanbul'dan Mehter Marşı eşliğinde Viyana'ya doğru yola çıkar. Viyana'ya girdikten sonra kralın, ya daha doğrusu imparatorun adamları Kara Mehmet Ağa'yı karşılarlar ve Kara Mehmet Ağa onlardan bir takım isteklerde bulunur. Kara Mehmet Ağa'nın istekleri tabii ki de çok da ilginçtir. Kara Mehmet Ağa der ki, ben içeri girdiğimde kralınız ayağa kalkacak, o benim omzumu öpecek ve kralınız Devleti Aliye'nin hükümdarının namesini okurken ayakta dinleyecek. Tabii kralın adamları bu durumdan pek de memnun olmazlar ve ağaya derler ki, sen deli misin be adam? Bir imparatora nasıl böyle bir şey yaptırırsınız der. Kara Mehmet Ağa da der ki, istediklerimi yapmazsanız ben gelmem der. Sultanım başka türlü gel-, gelir der. Tabii bu imparatorun adamları imparatora gider, yani ikinci Leopold'a. Derler ki böyle böyle durum var. Leopold tabii el mahkum, elçinin isteklerini kabul eder ama der ki benim de ondan isteklerim var. Elçi Viyana Sarayı'nın içeri girince, girerken daha doğrusu Mehter Marşı çalınsın. Elçinin yanındaki adamlar da benim elimi eteğimi öpsün derler. Tabii imparatorun adamları Kara Mehmet Ağa'ya giderler ve imparatorun isteklerini söylerler. Derler ki e, imparator yani saraydan içeri girerken Mehter Marşı çalınsın. Bizim elçi der ki hediye verilirken Mehter Marşı çalmak adetimiz değildir der. Yanımdaki adamlar da ümmeti Muhammed'dendir. Kimsenin elini eteğini öpmezler der. Ve tabii imparatoru ne yapmış etmiş, isteklerini yaptırmış. Bizim elçi Viyana Sarayı'ndan içeriye girer. İmparator ayağa kalkar. Bizim elçinin omzunu öper. Hatta derler ki Evliya Çelebi diyor ki bizim diyor elçinin diyor omzunu öpülürken diyor elçi diyor gururdan diyor çatırdadı diyor. Ve bizim Osmanlı hükümdarının namesi okunurken de Avusturya İmparatoru ayakta dinlemiş. Bizim elçi ne yapmış etmiş, isteklerini gerçekleştirip İstanbul'a geri dönmüş. Bu da ne demek aslında? Diplomasi büyük bir güç o dönemde.